Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta Sağlıklı Kal programımızda yeni bir konuyla ve yeni bir konukla yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta dünyadan tüm verileri aldığımız beş duyu organımızın oluşturduğu algıların hayatımızdaki yerini konuşacağız ve algılarımızın aslında bizim üzerimizdeki etkilerini, belki de bizim algılarımızda üzerindeki etkilerini tartışacağız. Aramızda doktor öğretim üyesi Sayın Faruk Tan var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam. Teşekkürler.
Ee, konu çok ilginç. Algılar mı bizi yönetiyor, biz mi algıları yönetiyoruz? Aslında e, bu sorunun cevabını da merak da ediyoruz. Sizinle daha önce defalarca farklı kon, e, konuşmalar yaptık çeşitli kon- platformlarda ama seyircilerimiz sizi ilk defa dinlemeye fırsatı yakalayacaklar bu şekilde. Heyecanla ben de bekliyorum hocam. Algılar mı bizi yönetiyor, biz mi algılarımızı yönetiyoruz? Ve e, özellikle hayatımızdaki yeri nedir? Bu konuda sizden duyacağımız çok şey var diye düşünüyorum. Buyurun hocam.
Estağfurullah. Teşekkür ederim davetiniz için. Ee, yaklaşık e, tahminlere göre üç buçuk milyarlık bir evrende e, var olmuş e, bir varlık bütünü içerisinde e, müthiş bir destan yaşayan, müthiş hikayesi olan dünya adını verdiğimiz gezegende yaşıyoruz. Ve e, insan bu dünyaya geldiği andan itibaren bu süreç içerisinde e, devamlı bir merak, devamlı bir mana, devamlı bir anlam yükleme gayreti içine girmiş ve nihayetinde gele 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 bugüne kadar gelmişiz. Ve bu süreç içerisinde hep bir hayatta kalma mücadelesi, hep bir tekamül, hep bir gelişim. Fakat e, günümüze geldiğimizde e, insanın diğer canlılardan, diğer varlıklardan pek çok özelliği sayılabilir ama e, en temel iki tane özelliği, birincisi hata yapabilme yeteneği. E, diğer canlılarda olmayan bir özellik bu. E, yanlış demiyorum, hata yapabilme yeteneği. Hata yapmak çok güzel bir meziyet. Çünkü hata yaptıkça öğrenebilme mekanizmasına sahibiz. İkincisi de maddeye, olaylara mana yükleyebilme yeteneğimiz var. Yani bir anlam yüklüyoruz. Bir kavramla onu hayatımıza yerleştiriyoruz. İşte bu ikisi, hata ve anlam yükleyebilme süreci içerisinde yaratılışımız gereği bizim vücudumuzda pek çok kamera, pek çok sensör, pek çok işte donanım var. İşte göz adını verdiğimiz bir organ var, görüntü oluşuyor. Esasında gören gözümüz değil. Optik merkezimizde, görüntü merkezimizde, beynimizin arka tarafında bir ekran açılıyor. Işık kaynağıyla karşılaştığında yaşamış olduğumuz ortamdaki canlı cansız ne kadar molekül, ne kadar varlık varsa hepsi fotonlar sayesinde görüntüye dönüşüyor ve ben onu görüyorum. Ses.
Evrende gerek canlı gerek cansız varlıkların çıkarmış olduğu sesler var. Bunu da kulak adını verdiğim bir yardımcı organla algılıyorum. İşitme merkezimde elektriksel sinyal olarak bu sese dönüşüyor. Koku, tat, doku, temas. Esasında bu aparatlar bizim algılarımızı oluşturuyor ve biz onlar üzerine bir mana, bir terminoloji geliştiriyoruz.
Yani edindiğimiz bu veri kaynaklarından edindiğimiz, aldığımız bütün verileri işliyoruz aslında.
Bu işliyoruz, sonra bunları bağlıyoruz birbirine. Ee, işte hata yapma da burada başlıyor. Algılardaki gelen verinin değerlendirilmesinde. Nasıl bu hatayı yapıyoruz? Sadece bir varlığın, bir olayın görüntüsü üzerinden kanaat bildirirsek ve iddialaşırsak veya o görüntünün doğruluğu veya yanlışlığı üzerinde bir tartışma içine girdiğimizde e, sesini duyduğumuzda bilgi değişiyor. Kokusunu duyduğumuzda bilgi bu sefer başka bir şeye dönüşüyor. Dokunduğumuzda, temas ettiğimizde veya bize dokunduğunda aynı görüntü, aynı ses, aynı konu, aynı veri benim de öyle bir işleniyor ki bende başka bir şeye dönüşüyor bu sefer. İşte bunu da deneyimlemek diyoruz, tecrübe etmek diyoruz. Ya veya eğitim metodolojisinde de teori ve pratik. Dolayısıyla hayat hiçbir zaman e, kitaplarda anlatılan, formüle edilen, e, teorileri oluşturan kavramlar gibi gitmez. Pratiğe döktüğümüzde çok farklı parametrelerle, çok farklı olaylarla karşılaşırız. Şimdi e, işte bu bilgiyi işleme, yani algıları, görüntümüzü, sesimizi, kokumuzu işleme esnasında biz sadece belli bir iki parametre üzerinden karar verirsek hatalar peş peşe geliyor. Yanlış tercihler yapıyoruz. Yanlış insan tercihi, yanlış meslek tercihi, yanlış tatil tercihi, yanlış yemek tercihi, yanlış moda tercihi, yanlış beslenme tercihi. Bir veri eksik kaldığında o bizde başka bir şeye dönüşüyor. Dolayısıyla bizim verilerimizin, algılarımızın en az dört beş parametreyle beslenmesi gerekiyor ki bunu kullanama becerisi de ancak ve ancak kırklı yaşlardan sonra ortaya çıkıyor. İşte burada kemale ermiş, olgunlaşmış, olgun insan diye tanımlanıyor. Gençken bu veriler o kadar hızlı akar ki hele çocukken gördüğüne inanır, duyduğunun peşine gider. İlk kokladığı koku hoşuna gider, tattığı yemek çok lezzetli der ama sağlıklı mı değil mi, içinde ne var çok fazla araştırmaz. O yüzden bu süreçleri düzgün analiz edebilmek için düzgün veri kaynakları haline getirebilmenin birinci olmazsa olmaz koşulu hata yapmaktır. O yüzden biz öğrencilerimize de hep deriz. Hata yapın. Bir iş yapıyorsunuz demektir. Güzel bir öğrenme süreci içine girmişsiniz demektir. Çünkü o hata size neyin ne kadar yapılıp neyin ne kadar yapılmaması gerektiğini öğretir. Bu süreç içerisinde üzülürüz, hayal kırıklığı yaşarız, canımız acır, düşeriz, kaybederiz. Ama sonuçta kazanmayı öğrenirsin, kalkmayı öğrenirsin, daha hızlı yol almayı, daha huzurlu, daha güvende olmayı öğrenirsin.
E, tabii burada bizim hayatımızda bu e, süreç içerisinde özellikle günümüze gelecek olursak artık e, pek çok mental problemler var. Davranış problemlerimiz var, iletişim problemlerimiz var, şiddet problemlerimiz var, taciz problemlerimiz var. E peki bunlar niye? Bunlar kendiliğinden olmuyor. İnsan bunları kendinden, kendi kendine ya bugün şunu yapayım diye de yapmıyor. Bizim algılarımızda oluşmuş olan verilerin, bilgilerin harmanlanması neticesinde sistem tıkanıyor. Sağlıklı karar veremiyor, sağlıklı bilgi üretemiyor, sağlıklı davranamıyor. Peki niye?
Asıl önemli nokta da bu şimdi hocam.
Peki niye?
Merak uyandırdınız. Neden bir insan istemediği bir davranışı yapar? Öyle değil mi?
İstemediği bir davranışı yapmıyor.
Aslında isteyerek yapıyor o zaman.
Kontrol, kontrol edemediği bir veri havuzu var.
Hmm.
Hepimizin hayatında o kadar çok veri giriyor ki günümüzde.
Yani her yerden kuşatılmış durumdayız.
Ve bunların ve bunların yaklaşık yüzde doksan doksan beşi bizim işimize yaramayan veriler.
Ama alıyoruz.
Hayır, onun, o, o veriyle ben gün geçiriyorum. O ona ne demiş? O onu niye yemiş? O oraya niye gitmiş? O onu söylemiş? O onu seyretmiş.
Evet.
Ya bunların bu, bu veri akışının yüzde doksan doksan beşinin benim hayatımda önceliği yok. Benim hayatıma kattığı bir şey yok. Beni geliştirecek hiçbir katkılı tarafı yok. Eskiler buna dedikodu demiş, artık bu dedikodunun ötesine geçti. Ve bu hız o kadar fazla ki, o kadar hızlı ki, bu kadar hızlı bağlantının, veri bombardımanının arasında, şimdi siz seksen doksan kilometrelik gidilen bir yolda kalkıp da yüz seksen iki yüz kilometreyle gitmeye kalkarsanız ilk virajda atlatsanız da ikinciye duvara çarparsınız, takla atarsınız. İnsan zihni o kadar hızlı hareket ediyor ki trafikteki heyecanlar, tartışmadaki volümlerin, seslerin birdenbire yükselmesi, anında şiddet eğiliminin gösterilmesi, o kadar hızlı veri akışının faydalı faydasız, doğru yanlış analiz edemiyor insan. Müthiş bir bilgi kirliliği var, müthiş bir duygu kirliliği var. Ee, herkes daha sağlıklı hayat için e, şunu yiyin, şu diyeti yapın, şunu tüketin, şu şöyle, G D O'lu, organik gibi pek çok kavram. Bakın, insanın bedenine giren katı ve sıvı, hatta gaz, ne kadar içecek varsa, bunların insan bedeninde meydana getirmiş olduğu hasarların tespiti ve tedavisi çok basittir. Bir şeyi fazla tüketiyorsanız çıkar ortaya ve kesersiniz.
Zararlı.
Azaltırırlar size. Eksikse tamamlatılır.
Tamamlarsınız, evet.
Onunla ilgili bir organsal, bir sistemsel bir defekt varsa en kötü ihtimalle cerrahi müdahaleyle düzeltilir. Bundan yana sıkıntı yok. İnsanlar yediğinden içtiğinden dolayı bir davranış, bir sağlık, bir mental, bir psikolojik problem yaşamıyor.
Bunların tedavisi çok kolay. Peki mesele ne? Bakın herkesin gözden kaçırdığı çok önemli bir facia ile karşı karşıyayız.
Nedir hocam?
Evet, biz ağzımızdan, dilimizden, midemize pek çok besin alıyoruz. Onların bir kısmı bize faydalı, bir kısmı zararlı olabilir. Ama bunun tespiti kolay diyorum. Ama diğer taraftan benim gözüm de doyuyor.
Tabii gördüklerimiz var, duyduklarımız var.
Gözüm, gözüm de aynı. Biri ağzımdan alıyor, sisteme atıyor ve bunu işliyor. Öbürü görüyor. Yine oradaki e, sinirler vasıtasıyla, kan vasıtasıyla tekrar bunu ilgili merkeze taşıyor.
Beyne iletiyor.
Öbürü duyuyor. Öbürü kokluyor, öbürüne dokunuyor veya dokunuluyor. Şimdi buradaki görüntüler o kadar kirli ki, sesler o kadar can acıtıcı ki, temaslar o kadar zalimce ki ve bunun sürekli olarak her gün bizim bedenimize girdiğinde artık bu vücut tarafından sindirilemiyor. Bir ürüne dönüştüremiyor, faydalı bir hale getiremiyor. Ya damar tıkanıyor, ya şeker fırlıyor, ya tansiyon hastası oluyor, ya mide kanaması geçiriyor, ya tremor titremeler başlıyor, ya geceleri sabaha kadar uyuyamıyor, ya alkol bağımlısı oluyor ya da madde bağımlısı oluyor. Bunun neticesinde sindirilemeyen bu ses, koku, tat gibi ürünlerin bizim bedenimizde bir yerlerde birikmesi, sistemi tıkaması neticesinde de işte bu anormal davranış bozuklukları, yaratılıştaki mükemmelliğin ortaya çıkarma çıkardığı model son derece acımasız, zalim ve bakın bir kavram var artık çocuklara kadar indi. Merhamet kavramı artık insan bedenini terk ediyor. Akran zorbalığı diye bir tanımlama çıktı.
Evet.
Çocuğun çocuğa göstermiş olduğu şiddet. Bu çocuk ya, çocuk, çocuk, çocuk ne bilir şiddeti?
Eğlence vaktini şiddetle geçiriyor. Doğru söylüyorsunuz.
Çok acımasızlar. Peki bu niye? Merhametin ne olduğunu bilmiyor. Nereden bilmiyor? Oynadığı oyunlardan bilmiyor. Ee, ailede anne, baba, kardeş arasındaki ilişkilerden bilmiyor.
Çevresinden de görmüyor.
İzlediği dizilerden bilmiyor. Sokakta görmüyor. Gördüğü şey ne? Hayatta kalabilmen için acımasız ol. Kes, vur, kır. E şimdi merhametin ne olduğunu, yardımseverliğin ne olduğunu, ahlakın ne olduğunu, edebin ne olduğunu siz din kültürü ve ahlak dersleriyle bir takım e, içeriklerle, müfredatlarla öğretemezsiniz. İnsanın eğitimli olmasının birinci parametresi ilkokul, ortaokul, lise, master, doktora diplomaları, yazdığı makaleler, kitaplar değildir. Bu yüzde on on beştir.
yüzde seksen beş doksanlık kısmı ise çevresindeki sosyal alan içerisinde bunu yaşayan insanların göstergeleri ve paylaşımlarıdır. Çocuk çevresindeki büyüklerden, öğretmenlerden, arkadaşlarından, mahallesinden edebi görmüyor, merhameti görmüyor, yardımlaşmayı görmüyor, acımayı görmüyor, çalışkanlığı görmüyor. Ne görüyor? Tam zıddını görüyor. O zaman çocuk akran zorbalığı diye tanımlamaya gerek yok. Çocuklara kızmayın. Çocuk ne görürse onun sahadaki uygulamasını o şekilde gerçekleştiriyor. Bakın, eskiler insanı iki şekilde tanımlamışlar. Bu topraklar çok kıymetli topraklar. Olağanüstü müthiş bir medeniyet ve bilgi hazinesine sahibiz. İki tür insan var demişler. Biri hal ehli, biri kaal ehli. Ne demek bu? Hal ehli, halin, vaktin nasıl denir ya, yani duruşun, yaşantın, ne yapıyorsun anlamındaki hal. Bu insanlar fazla konuşmazlar eskiler. Aramızdan pek kalmadı bunlardan. Onlar nasıl, ne nasıl konuşacağını, ne nasıl giyineceğini, nasıl yemek yiyeceğini, nasıl eş olunacağını, nasıl baba olunacağını, nasıl anne olacağını konuşmazlar. Onlar o hal üzerine yaşarlar. Oturmasıyla öğrenirsin. Konuşmasıyla onlardan öğrenirsin. Yemek yemesiyle öğrenirsin. Komşuluk ilişkileriyle, sevdalarıyla, aşklarıyla, ölümleriyle, doğum görürsün. Bunlar konuşmazlar. Yaşarlar. O hal üzerindedir ve onlar toplumların, kitlelerin, ailelerin, çocukların önündeki en büyük rehberlerdi. Var mı şimdi öyle hal ehli? Yok.
Hocam öyle noktalara değindiniz ki şimdi gözümde canlandırıyorum var mı diye.
İkincisi, şimdi ikincisi, şimdi ikin, ikincisi kal ehli. Arapça gale kelimesinden gelir bu kelime. Yani konuşan, söyleyen insan demek.
Hmm.
Eskiden de bunlardan çok fazla yokmuş. Yani çok konuşan insan çok muteber değilmiş.
Evet.
Şimdi hal ehli yok. Yani doğru düzgün inandığı değerleri hayatına yerleştirip bizzat onu uygulayarak yaşayan insan sayısı hemen hemen artık kalmadı. Onlar göçtüler, gittiler. Şimdi kal ehli var. Herkes konuşuyor. Herkes her şeyi bilmek zorunda. Herkes her şeye cevap vermek zorunda. E o zaman şimdi bakıyor. Şunu şunu yapmak yanlış diyor kişi ama kendisi yapıyor. Çocuğu sigara içiyor diye kızıyor ama kendi içiyor. Yalan konuşmak çok kötü bir şey. Sen nasıl bana yalan konuşursun diyor, kendi yalan söylüyor. E çocuklar bunları görmüyor, insanlar bunu görmüyor. İnandırıcılığınız kalmıyor. Kal ehli, konuşan insan sayısı çok. Yapan yok.
İşte bu algılar bize yerleştiğinde artık benim elim merhamet için değil, şiddet için kalkıyor. Benim dilim güzel, latif öğüt vermek, güzel konuşmak için değil, küfretmek için çalışıyor. Gözüm güzeli görmek, onun peşinden koşmak, ona şiirler hayal etmek için değil, dedikodu, fitne, bunlar için görüyor.
Bunlar için çalışıyor.
Kulak hayırlı bir sese kulak kesilmiyor. Nerede bir dedikodu var, nerede bir garabet var, ona kulak kesiliyor. E o zaman bu aksam neye göre çalışacak?
Dolayısıyla bu negatif duyumlar, hissetmeler, yaşantılar bizi de negatif algıları beslemeye yöneltiyor.
Besleniyor vücut, oradan besleniyor. Tabii şimdi beyin ne görevi vardır? Beyin niye var? Çok basit bir tarifi vardır. Hayatta kalma donanım merkezimizdir. Yani hayatta kalman için senin verilerini alır ve şunu şunu yap der sana.
İşler ve
Bu
dolayısıyla yeni sisteme göre kendini kurguluyor beyinde diyorsun.
heh, bir nefes daha fazla almak için çalışır bu. Hayatta kalman için çalman gerekiyorsa çal der. Herkes çalıyor. Hayatta kalman için yalan konuş derse bu veriler gez, yalan konuş der. Anasının kolundaki beş gram on gram bilezik için kes o kolu der. Keser evlat. Hayatta kalma donanım merkezi.
Dolayısıyla algılar bu kadar hayatın üzerinde etkili.
Kesinlikle
Peki hocam, insan hayatında değişmeyen algı yok mudur? Değişmeyen veri kaynaklarımız yok mudur?
var. Zaten zaten işin sırrı da orada. Şimdi evrende bizim yaşadığımız dünya değişmeyen veri kaynakları var. Güneş. O değişmez. O olmazsa ne ısınabiliriz, ne büyüyebiliriz, ne canlılık olur, ne gündüz ne gece olur. Olmaz. O orada, hala orada. Doğudan doğar, batıdan batar. Su hala ıslak. Hala onsuz bir hayat düşünemeyiz. Bizim vücudumuzun dörtte üçü zaten yaklaşık su. E toprak. Topraksız bir hayat asla düşünemeyiz. Oksijen, hava. Olmazsa olmaz. Bakın evet, bu kadim bilgiler hep var. O zaman soru şu. Böyle e, bunları derinlemesine analizini yapıp açı değiştirip farklı bakış açıları sergileyemeyen insan ya hangi devirde yaşıyoruz diyor ya. Ha, devirde ne var? Güneş hala doğudan doğuyor, batıdan batıyor.
Hala su içiyoruz.
Su hala ıslak. Tavuk hala yumurtluyor. Ne bileyim, kadın hala anne. Hala domates ekiyorsun, domates çıkıyor. Değişen bir şey yok. Biz İşte maddeye mana yükleme yeteneğimizle beraber toprağın şeklini değiştirdik. E, güneşi farklı kılıklara soktuk. Işığı farklı şekilde değerlendirdik. Yaşam alanlarımızı değiştirdik. Ama asıl algılar değişmiyor. Biz onları değişik şekillerde görüntü, ses, kokuya dönüştürdüğümüzde işte sıkışma dediğimiz, stres dediğimiz a, e, fabrika ayarlarımızın bozulmasıyla beraber e, işte bu sıkıntılar ortaya çıkıyor.
Hocam peki şöyle düşünüyorum ben siz derken, o kadar etrafım, etrafımızda her şey, yani siz, ben evet kendimi bugün kapatıyorum, kapıyı kapattım, evde odamda oturacağım ya da evde oturacağım. Ya televizyona basıyorsunuz, Allah'ım biri birini öldürmüş, biri bilmem ne olmuş, engel olamıyorsunuz. Sokağa çıkıyorsunuz, yanınızda dağıt dağıt kornalar, bağıran birbirine bağıran çağıran insanlar.
Oradaki
Nasıl yöneteceğiz bunları? Yani bu negatif algılara engel nasıl olabiliriz yani?
oradaki orada oradaki oradaki esas faciayı söyleyeyim mi size? Bakın siz de iyi hatırlarsınız. Eskiden ilkokul, ortaokul, hatta liseye giderken mahallede bir cenaze olmuşsa yaklaşık bir hafta on güne yakın evlerde televizyon, radyo açılmazdı. Duyulmasın, onların yası var, üzüntüsü var, bizim sanki umurumuzda değilmiş gibi algılanmasın diye. O dünyadan göçüp giden komşuya da, akrabaya da bir hürmet, aileye de senin acını paylaşıyorum. Yani sanki senin evinden çıkmış gibi bir disipline olunurdu.
Değer verilirdi cenazeye.
Tabii ki olunurdu. Şimdi televizyonda insanlar parçalanmış. İnsanlar sokağın ortasında adam kadını bıçaklamış. Sen çok kolay pirzolanı yiyebiliyorsun. İştahımız kaçmıyor. Uykumuz kaçmıyor. Canımız sıkılmıyor. Gözümüz dolmuyor. Şimdi bu ayarın bozulduğunun en büyük göstergesi. Şimdi bunda duyarsız kalan, orada iştahının kesilmeyen, gözüne rahat rahat uyku giren veya şıkır şıkır oynamasına devam eden insanın ayarını bana nasıl tarif edersiniz? Sonra gün gelir senin başına geliyor bir şey. Sonra diyorsun ki, sonra diyorsun ki lanet olsun insanlık ölmüş.
O zaman hissediyorsun.
E sen yaşıyor muydun ki? O yüzden çevrenize bakın. Bir yığın canlı görürsünüz. İnsanlar dahil. Evet, hepimiz canlıyız. Ama canlı olmak başka bir şeydir. Canlılığını devam ettirme mücadelesini vermek. Bunu bütün bitkiler, hayvanlar da yapar. E, hayatta olmak başka bir şeydir. Biz hayattan koparıldık. Biz canımızın derdine düştük. Ne zaman canımız yanıyor, o zaman diğer canları arıyoruz.
Ama benim canım yerindeyken başka canların can sıkıntısına canımdan can katmıyorsam hayatın içine giremiyorum demektir.
O zaman hocam hoşgörü, empati biraz daha fazla hayatımızın içine yerleştirmemiz mi lazım?
Değer, değerler çok, bu esasında bu saatten sonra çok değiştirilebilecek bir şey de değil. Çünkü çocuklara bakın, gençlere bakın, yarı androidler. Yani telefon, ya yaşadığı yaşadığı şehri, yaşadığı şehri bilmiyor, mahallesini bilmiyor, nereden nereye gidilir bilmiyor.
Ellerinde telefonlar, bilgisayar, bilgisayarlar, her türlü dijital teknoloji. Doğru söylüyorsunuz o noktada.
Navigasyon var bakarım diyor. Çarşı pazar bilmiyor, sipariş veririm diyor, eklerim kapıma gelir diyor. Okula gitmeye ne gerek var, not niye tutayım diyor. E, Hazreti Google söyler bana diyor. YouTube'da bin kat daha iyisi var diyor. Beraberinde büyük kalabalıklar içinde yapayalnız kalmış insan profilleri ortaya çıkıyor. Paylaşmayı bilmeyen, merhameti bilmeyen, yardımlaşmayı bilmeyen, sevdayı bilmeyen, ayrılığı bilmeyen. Hepsini oradan hallediyor. Peki bu beraberinde neyi getiriyor? Bakın intihar oranları ne kadar arttı. İlkokul, ortaokul çağına kadar indi. Daha geçenler yine on beş on altı yaşında bir çocuk kendi babasını silahıyla vurdu. Ya gencecik bir çocuk bu kararı verecek ne yaşamış olabilir ki? Dolayısıyla e, bir kere hayır kavramını çocuklara öğretmek gerekiyor. Yok kavramını öğretmek gerekiyor. Bilmiyorlar. Çocukların çoğu soğuğu bilmiyor ya. Soğuk ne? Ateş yakmayı bilmiyor. O kadar büyük bir kon...
Kendine yetebilmeyi öğrenmeleri lazım.
Allah göstermesin yani bu dünya hali bu. Herhangi bir yokluk alanında, yokluk anında, bir sıkı, sıkıntı anında bu yeni jenerasyon gerçekten hayatta nasıl kalacağını bilmiyor.
Evet.
Ve bu e, bence çok ciddi bir problem. E, çocukların evet iyi eğitim almaları e, çok önemli ama bu eğitim asla aman matematiği çok iyi, aman fiziği çok iyi, aman kimyası, aman üniversite sınavından şunu aldı, aman kap. Hayır, onlar onlar bir yere kadar. Artık toplumda tercih edilen personel, akademisyen, asistan, komşu modellerine baktığınızda sosyal projelere katkı sağlıyor mu? Çevreye karşı duyarlı mı? Yaşlılara karşı merhametli mi? E, yardımsever mi? E, hayvanlara karşı şefkatli mi? Edepli mi? Oturmayı, konuşmayı, kalkmayı biliyor mu? Büyüklerin veya e, yöneticilerle ilişkisi hangi seviyede? Bunlara bakılıyor. Çünkü artık diploması olmayan yok.
Doğru.
Kariyer yapma planının içerisinde sertifikası yüksek lisansı olmayan hemen hemen kalmıyor. Fark nerede çıkacak? Çıkıyor bu sefer? Kaliteli insan. Mümkün olduğu kadar yaratılışındaki ayarlarında kalmaya çalışan insanlara tercihler yöneliyor. Çünkü orijinalimiz o.
Evet. Bakın ben bu konuyu şöyle özetleyeyim, bitireyim bir hikayeyle, bir kıssa. Vakti zamanın birinde işte bir köyde kadıncağızın birisi ineğini sağıyor. Fakat inek de yeni buzağlamış, annesini emmek istiyor. Buzağı kaçmasın diye de onu iple bağlamış bir kazığa. Tabii kovanın içerisine e, kadın sütü sağdıkça buzağı da görüyor, hamle yapıyor sütü emmek, sütü içmek için ama ip bağlı olduğu için gidemiyor. Çünkü giderse devirecek, kova düşürecek, süt telef olacak falan. Bir böyle yapıyor, iki böyle yapıyor. Yok. Kadın bağlamış. Cırt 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 kadın sağıyor. Hikaye bu ya. O sırada yolun kenarından şeytan geçiyor. Bu bir mizansen tabii. Şeytan orada bir sembol. Bakıyor ki lan kuzu, şey koyun, buzağı yavrusu, buzağı gitmeye çalışıyor ama gidemiyor. Gidiyor ipi hafifçe gevşetiyor. Buzağının bağlı bulunduğu kazıktaki ipi. Tabii buzağı devamlı aynı refleksi gösterdiği için bir iki zorlamadan sonra ip de gevşediğinden ipinden kopuyor. Tam da kovada olmak üzere. Buzağı geliyor annesinin memesine daldığında ayakları kovaya çarpıyor. Bütün günün sütü yere dökülüyor.
Dökülüyor.
Kadın tabii sinirleniyor, kızıyor. Alıyor oradaki eline geçen odunu kovmak için buzağının kafasına vuruyor. Buzağı yere düşüyor, ölüyor. Bunu gören inek, yavrusu yerde, kadını alıyor ayaklarının altına başlıyor tekmelemeye, öldürüyor. Uzaktan bunu gören kayınpeder, anam diyor, inek diyor, gelini öldürüyor. Giriyor tüfeğini alıyor, ineği vuruyor. Silah sesini duyan evlat, yani gelinin kocası, bir bakıyor babasının elinde tüfek, karısı yerde kanlar içinde. Baba sen ne yaptın, ne istedin benim karımdan, çekip çekiyor silahı, babasını vuruyor. Sonra gidiyor karısının yanına, gidiyor karısının yanına, bir bakıyor ki saçmalar, kurşunlar inekte, karısı ineğin altında.
Yani arka arkaya. <laughs>
Karısı inek öldürmüş. Babası da karısını kurtarmak için ineği vurmuş. Ben ne yaptım deyip kafasına sıkıyor. Bütün bu olan biteni kenardan seyreden şeytan diyor ki, şimdi diyor bunun da kabahatini bana yorarlar diyor. Ben ne yaptım ki? Alt tarafı ipi gevşettim diyor.
O yüzden herkes ipini sağlam kazığa bağlasın.
<laughs> Çok güzel söylediniz hocam. Aynen öyle.
Sonra derler ki ben ne yaptım ki?
Yani ben
Ya ben ne dedim ki? İpi gevşettim be kardeşim.
baştan doğru yola çıkmak lazım değil mi?
Evet. E, eşleri, eşleri, dostları, arkadaşları, komşuları gerçekten çok iyi seçmek gerekiyor.
Saygıdeğer hocam, ne güzel bir sunumdu.
Çünkü çizdiğimiz kadar karamsar bir toplumda değiliz. Hala çok güzel insanlar var, çok güzel gençler var, pırıl pırıl, pırıl pırıl aileler var. Ee, onlar hala var.
Hayatımızda doğru bir yolculuk yapmamız lazım değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani siz ne güzel dediniz. Herkes canlı, hayatın tam ortasında olmak lazım.
Kesinlikle.
Hayatta olmak için yollar aramak lazım. Ne güzel bir sohbetti hocam. Ama tadı damağımızda kaldı. Yine benzer bir konuşmada mutlaka sizleri misafir etmek isteriz. Ben değerli katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
İnşallah her zaman.
Ee, sizin de son sözünüzü alalım hocam.
Ee, tabii ki hayat bir süreç. Bebek, çocuk, genç, yetişkin, olgun ve ondan sonra bir ihtiyarlama var. Şimdi e, bakın ihtiyarlama dedim, yaşlanma demedim. Çünkü yaşlanma doksanlı yıllardan sonra bizim terminolojimize girmiş bir kavram. Ondan önce ihtiyar e, kelimesi kullanılır. Sonuçta insanın bir süreci var. İhtiyarlamak veya işte günümüzdeki anlaşılır tabiriyle yaşlanmak. Ben sadece izleyicilere soruyu sormak isterim. İhtiyarla yaşlı aynı eş anlamlı gibi kullanılır ama bütün bu hayat yolculuğunun sonunda sıhhatli, huzurlu bir ömür neticesinde altmışlı yetmişli yaşlara geldiğinizde ihtiyarlamak mı istersiniz, yaşlanmak? Çünkü ikisinin anlamı çok farklı.
Hocam artık onun cevabını da bir başka toplantıda konuşalım isterseniz.
Tabii ki zevkle.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Saygıdeğer izleyenlerimiz, bugün hayatta olmanın, hayatta, hayatın içinde olmanın ne kadar değerli olduğu üzerine konuşmamızı, konuşmamızı yaptık. Saygıdeğer hocama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programımızda yine tekrar görüşebilmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.